Yangın güvenlik eğitimi.
Formu doğru doldurmuş muyum?
Yangın güvenlik eğitimi. Matura Yangın İstasyonu.
Merhabalar. Ben Civan Sharma. Bu da yeğenim Mehek Sharma. İsimlerimiz listede var mı acaba?
Tamam. Mehek Sharma, siz A grubundasınız. Civan Sharma, siz de B grubunda.
İyi de neden ayrı gruplardayız?
Bakın, biz sadece kuralları uyguluyoruz. Gruplar yaşa göre belirleniyor.
Lütfen bizi aynı gruplara alın, lütfen.
Amca ne olur. O sertifikaya ihtiyacımız var biliyorsun. Bir günlük şey zaten. Endişelenme. Bir şey olmaz bana.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Herkes formunu versin. Gidip arkada durun. Şimdi grupları anons edeceğim. A grubu: Vahip, Tapas, Mehek Sharma.
Mehek, sen git kızım. Ben Kanta'yı arayıp vardık diyeyim ona, tamam mı?
Aa, tamam amca.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ne zaman Kanta'yla konuşmam gerekse ulaşamıyorum. Telefon çekmiyor işte. Neredeyim ben? Ne taraftan gitmem gerek? Hey, kimsin? Bırak beni, bırak! Bırak beni! Bırak dedim, beni nereye götürüyorsun? Bırak beni! Tanrı aşkına! Bırak gideyim, bırak! Bırak dedim sana! Bırak beni! Bırak! Bırak! Yapma! Bırakın beni! Bırakın! Götürmeyin!
Eski sevgilin çok hoş görünüyor Ajay.
Biliyor musun tatlım? İkimiz de eski kocanın parasıyla iş kurduk, öyle değil mi? Ama henüz ona teşekkür edemedik. Burada olsa ne kadar iyi olurdu, değil mi?
Hey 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 hey! Ne bu acele? Biz de aynı kursa katılmaya geldik. Merak etme. Akşam birlikte bir yerlere gideriz. Aa Rohit. Hey düşünsene. Eski kocası burada olsa ne güzel olurdu. Durum oldukça ilginç bir hal alırdı. Mehek'in geçmişindeki iki adam bir arada. Düşünsenize. Acayip güzel vakit geçirirdik. Demek buradasın.
Ne derler bilirsin, bir şeyi gönülden isteyince muhakkak olurmuş. Beni çok özlemişsindir diye geldim. Fena mı ettim? Ne dersin? Artık yüz yüze edebilirsiniz. Teşekkürünüzü.
Gidelim Hacı. Hadi yürü.
Bırak beni.
Yürü hadi.
Bak gördün mü? Yine kurtardım seni işte.
Bir, bir sen eksiktin. Şu iki soytarı yetmezmiş gibi. Ne işin var senin burada? Hayalet misin?
O da ne? Bu kursu sen mi açtın? Ben neden katılamazmışım? Katılmak istedim, geldim ben de. O kadar. Ayrıca bana dokunmak için neden bahane üretiyorsun? Kendine hakim olamıyorsun değil mi? Haksız mıyım? Benden ne kadar korktuğunuzu yüzünüzden anlayabiliyorum. Ne yapalım? Benim de huyum bu işte.
Kimsin sen? Kimsin? Sen ha?
Matura'ya hoş geldiniz Civan amca. Tanrı hepinizin yardımcısı olsun. Buyurun. Su için.
Sen ne cüretle beni kaçırırsın? Anladım. Bunun arkasında kesin Shaurya var. Bana bak, eğer Mehek'e bir şey olursa ikinizi de öldürür. Cezam neyse çekerim. Anladın mı?
Sakin olun amcacığım.
Kes sesini. Sakin ol deme.
Sakin olun. Burada hiç sıkıntı çekmeyeceksiniz. Matura'nın en lüks otelindeyiz. Ne isterseniz yiyip içebilirsiniz. Bırakın Mehek için Shaurya abim endişelensin. Mehek güvende. Ben size eşlik etmek için buradayım. Söyleyin, ne içersiniz? Kola, gazoz, başka bir şey? Söyleyin.
Adi herifler. İkinizi de hapse attıracağım, göreceksiniz. Gitmeme kim engel olacakmış görelim. Açın şu kapıyı. Hey! Çıkarın beni buradan. Bana bu kapıyı kırdırtmayın.
Amca, abim bütün katı tuttu. Sizi kimse duyamaz. <laughs> Enerjinizi boşa harcamayın.
Açın kapıyı. Kimse yok mu? Beni duyan yok mu?
Evet Vicky, dinliyorum. Civan amca ne alemde?
Deli gibi bağırıp duruyor. Başka bir şey yapmıyor.
Açın kapıyı. Kapıyı açın dedim. Açın kapıyı.
Merak etme abi. Yorulunca bağırmaktan vazgeçecektir.
Açın. Açın.
Bak Vicky, ona aileden biri gibi davranmayı ihmal etme sakın. Mehek'ten uzak dursun diye kaçırdık. Başka bir amacı yok. Başka çarem yoktu Vicky. Buradaki hiç kimse benim Mehek'le konuşmama izin vermedi.
Açın kapıyı.
Eğer evlenmek istemiyorsa buna saygı göstermeli. Yetişkin biri. Onu zorlayamazlar. Ama bunu Mehek'e anlatabilecek hiç kimse yok işte.
Bunu anlatabilmem için Civan amcayı ondan uzak tutmam lazımdı. Amacım hiç de ona zarar vermek falan değildi. Eğer bir şekilde herhangi bir sıkıntı çekerse elimde kalırsın Vicky.
Kimse yok mu? Hemen açın şu kapıyı.
Sen hiç merak etme abi. Ben burayı hallederim.
Açın kapıyı. Seni adi, seni pislik. Sen beni ne hakla kaçırırsın? Heh? Bunu sana ödeteceğim. İşinden olacaksın. Şor ya da sen de başkalarına muhtaç olacaksınız. Gelip benim kamyonun önünde yalvaracaksınız. Amca ne olur bize yemek ver. Amca ne olur bizi işe al. Ama ben size yardım etmeyeceğim. Hainsiniz siz demişti dersiniz. Çıkart beni buradan. Çıkart diyorum. Aç şu kapıyı hemen.
Sizin telefonunuzdan Mehek'e mesaj atayım ki iyi olduğunuzu bilsin.
Ver telefonumu. Hemen M K'yi arayıp sizin gerçekten ne mal olduğunuzu söyleyeceğim.
Sakin olun.
Bırak. Bırak.
Lütfen sakin olun. Rica ediyorum sizden. Acıktınız herhalde. Ne yemek istersiniz? Dünya mutfağı, Çin veya Hint mutfağı.
Rahat bırak beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.